Bak bak. Gerizekalıya bak. Za. Oh, on ikisini de aldık, çok güzel oldu. Ee, bir dakika. on da aldık, çok güzel oldu. Onu da aldık. Lan oğlum ne oluyor? Ana. Onu alsaydım var ya oğlum. Adam bildiğin koptum lan ben, ne oldu orada? Bir dakika. Orada biri daha doğacak. Çabuk doğ. Hadi lan. Görüşürüz. Za. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben JenyS ve bugün C S G O'nun sekizinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde e, Dust iki'de ölüm maçı oynayacağız arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere e, elimde A W P'nin e, değişik bir skin'i var. Bu skin harbiden güzel bir skin ve bayağı ucuz. E, böyle güzel bir skin'e göre bayağı bir ucuz. E, ben de onun için e, hemen gidip aldım. Bir dakika bir dakika. Şurada kimse yok. Hemen ben bir şöyle rahat bir yere geçeyim ve konuşayım da. Burada da adam doğdu. Aha orada. Bak bak. Gerizekalıya bak. Za. Oh, on ikisini de aldık, çok güzel oldu. Ee, bir dakika. on da aldık, çok güzel oldu. Onu da aldık. Lan oğlum ne oluyor? Ana. Onu alsaydım var ya oğlum. Adam bildiğin koptum lan ben, ne oldu orada? Bir dakika. Orada biri daha doğacak. Çabuk doğ. Hadi lan. Görüşürüz. Za. Neyse. Şimdi bak bir dakika. Ben şu an konuşamıyorum. Çünkü hiç rahat bir durumda değilim. Oha lan oğlum, çok iyi oynadık lan. Abi hayır, adam beni gördü, adam beni gördü. Of. Bir dakika, orada birisi var. Çık oradan. E bak şimdi arkadan gelip biri bana öldürmesin. Ama benim buradan uzaklaşmam lazım. Şu an hiç rahat bir durumda değilim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Of of of, burada da var. Onu aldık. Onu alamadık. Oğlum bir dakika lan, daha konuşmama bile izin vermediler. Adamlar benim videoda olduğumu biliyor mu lan yoksa? Söylemedim. Of, onu da aldık. Abi hayvan gibi oynadık ha. Harbiden hayvan gibi oynadık. Orada biri daha var. Yardır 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 yardır. Ar- arkandan biri daha. Bir dakika. Oha oha, hayır onu alamadım. Bir dakika. Lan ne oluyor? Konuşamıyorum bak. Şu an çok bir heyecanlandım.
Ölürsem konuşmayı... Ah, öldüm. Adamsın sen. Beni öldürdün ya, adamsın sen. Bir dakika şöyle hemen. Ya abi ya yine mi? Ya bir dakika, aldık onu. Hayır hayır, bu da bıçak attı arkadan. Neyse. Arkadaşlar bu arada e, şu an C S G O'nun sekizinci bölümündeyiz. Bayağı bölüm çektik. Hem C S G O hem Wolf Team. E, gerekirse yani fazla bölüm değil de ama uzun zamanda yani bir saat beş dakikalık ve kırk beş dakikalık iki video attım The Walking Dead serisi hakkında. Serisinde daha doğrusu. E, arkadaşlar yeni serimiz o, e, bir oyun varsa yani yeni seri gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin. Aklımda birkaç tane fikir var. Onları sizle paylaşayım ben. Bir dakika. Onu alamadık ama. Ee, Rocket League bildiğiniz üzere, e, çok bir yıl falan önce, e, bayağı bir ünlü oyundu. Hatta çoğu YouTuber, e, Rocket League'i çekmişti. E, benim de çekmemi isterseniz yorumlarda belirtin. Rocket League'i bilmeyenler ise araba futbolu, e, kısacası yani Türk, e, Türkçe tabiriyle araba futbolu, onu alamadık ama, e, yani nasıl diyeyim size, e, arabadasınız ve, e, bayağı büyük bir sahada, büyük bir, e, şeyin içinde, alanın içinde futbol oynamaya çalışıyorsunuz. Kaleler de zaten büyük. Yani güzel oluyor yani. Eğer Rocket League gelmesini isterseniz söyleyin. Ben de hemen çekeyim. Bu arada ben bayağı iyi oynadım. yüz on sekiz puan oldum şimdiden. Bir dakika. Orada birisi yok mu lan? Aha, alamadım onu. Şimdi aldım. Sağ. Abi en başta çok güzel. Abi keşke onu alsaydım ya. Neyse, dediğim gibi Rocket League'i bilmeyenler de yani tam, e, benden anlayamamışsanız, yani anlamadıysanız benim söylediğimden gidip YouTube'dan izleyebilirsiniz. Bayağı, e, çoğu yu-, e, Türk YouTuber çekti bunu. Benim de çekmemi isterseniz dediğim gibi tekrardan söylüyorum. E, yorumlarda belirtin. Abi hayır be Tom. Hem. Şimdi, e, başka ha, arkadaşlar bu arada ben şunu söylemeyi unuttum. Bunu en başta söylemem daha doğru olurdu bilmiyorum ama yine de söyleyeyim ben bunu. Alttan biri değişik bir şey. Türk lan o, aynen. Çünkü adı, e, Türkçeydi. He, abo. <laughs> Neyse. E, bayağı dört gündür veya beş gündür şey gelmiyor. E, video gelmiyor. Çünkü, e, zaten iki üç gün boyunca şey oldu. iki üç gün, bir dakika şurada bir şey vardı, onu aldım. iki üç gün boyunca, e, okuldaydım. E, böyle dersler falan çalıştık. Bizim ayın on dokuzunda önemli bir sınavımız var. Onun için çalışıyoruz. E, bir de, e, bildiğiniz üzere iki gün önce Ankara'da bir patlama oldu. E, bunun için arkadaşlar video çekesim gelmedi. Benim de bayağı arkadaşım, An-, yani birkaç tane arkadaşım Ankara'da var. Hatta bir arkadaşımın da eli yanmış patlamadan yani dolayı eli yanmış. Onun için benim de video çekesim gelmedi. Ama, e, ilerleyen, e, ilerleyen zamanlarda benim de artık, e, şey gelecek videoların devamı, yani normal sürede, normal hızda, e, hatta daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Ee, şimdi biz oyunumuza dönelim. Başka bir şey kalmadı söyleyeceğim. Şimdi oyunumuza, oyunumuza bakalım derken sen bana niye sıkıyorsun? Şşt. Oha, sıkamadım. Bir dakika, burada kimse yok sanırım. Ama A W P ile en başta harbiden mükemmel oynadık. Ee, bu skin'in de isteyenlerin fiyatını söyleyeyim. Ee, üç T, üç buçuk T L mi ne, öyle bir şeydi sanırım. Pek fazla hatırlamıyorum ama üç T L'nin alt. Öl lan öl. Öl lan öl öl. Ha. üç T L'nin altındaydı sanırım. Öyle bir şeydi yani. üç buçuk, üç T L o civarlarda bir şeydi. Harbiden, e, Türkçesi, e, Steam'i Türkçe kullananlar için, e, Solucan Tanrısı adı. Steam'i İngilizce kullananlar için ise söyleyeyim, e, şey adı da neydi lan? Ad-, İngilizce, İngilizcesini anlat, unuttum ben. İngilizce adını unuttum. Ama şey yazın. E, A W P'ye basın. Oradan, e, fiyat, e, yani alacağınız yeri biliyorsunuz tabii ki de. Oradan fiyat bölümüne basın. En düşük fiyatını bakın, basın oradan. Zaten bu silah en üstlerde çıkar yani. İlk seçeneklerin arasında çıkar. Onun için harbiden bayağı iyi bir silah. Tavsiye ederim. A W P kullananlar için. Ben de A W P'yi bu silahtan sonra bayağı bir oynamaya başladım. Orada olduğunu görmüştüm. Oo. Kaç buradan kaç. Abi. Abi hayır. Abi hayır, bıçak attı. Mentali çok şekilli şüküllü ismi varmış. Okuyamadım. Heh. Bir dakika, orada birisi var. Abi hayır, beni öldürme. Beni öldürme. otuz dört, otuz dört canım kaldı. Ana lan yanımdaymış lan. İkisi birlikte bak, arka arkaya. O zaman bir dakika, siz şu an long'tasınız. Ananı satayım. Adam bana combo yapıyor. Ben hemen başta yaptım onları. Adamın şimdi eh neyse, sıçtım iyice. Bak. Bir dakika, burada bekleyelim. Adamlar solda gelecek. B'den basıyorlar. B'deler sanırım. Veya bizimkiler B'dekileri almış. Yok aynen, B'de kimse yok lan. Temiz bir. Şu arabanın orada bekleyelim biraz. Şuradan biri gelebilir mi acaba? Veya şu kapıdan. Zaten bizim adam sola bakıyor. Biz buraya bakalım. Evet arkadaşlar, bu arada benim bu videoyu hemen atmam lazım. E, çünkü e, yarım saat bir saat sonra şeye gideceğim. E, The, The Walking Dead diyorum. Deadpool'a gideceğim arkadaşlar. E, onun için bu videoyu hemen atıp hemen renderlamayayım, e, hemen atıp gideceğim. Yani YouTube'a atmayacağım ama hemen sağ. Hemen şey yapacağım, e, çekeceğim ve Deadpool'dan geldiğimde ise renderlayacağım. Öyle düşünüyorum. Umarım başarılı olur. Şöyle bakayım. Hop, arkada kimse var mı? Yok, adam bizim ayak sesleriymiş. Şurada bakalım. Ee, short'ta birileri var mıdır? Baba kimse alamadı, ben aldım. Oha, arkada üç kişi var. A-, üç kişi var arkada. Abi kaç kişi var orada?
Za çok güzel kill çaldım. Bir dakika, şu an güzel gidiyoruz. Ama sıralamada yokuz. Bizim adamlar çok iyi oynuyor sanırım. Veya ben kötü oynuyorum. Ama bence ben kötü oynamadım ya. Oha, adam solundaymış. Şimdi bir dakika, adam nerede? Burada olması lazım. Burada kimse yok. Abi hayır ya, çok çok kötü sıkıştım. Çok kötü sıkıştım. Bıçak atma, bokunu yiyeyim, bıçak atma, adamsın. Ben çok kötü sıkıştım şu an. Şeye gitmem lazım. Şorta gitmem lazım. Abi hayır, keşke görmeseydi. İkisini de bıçaklardım ne güzel. Ama bir dakika, bizim adamlar o zaman. Bu adam wallhack mi lan acaba? Benim burada doğdum. Ah, sesini duydu. Doğru doğru, sesini duydu. Çünkü benim direkt üstümdeydi, sesini duyması normal. Sağ sağ. Oha, tam havadayken şey oldu. Bak tam havadayken e, o şey bitti. Oyun bitti. Şu an havadayım bak. Zıpladım, oyun bitti. Bir el daha çekelim ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Neden bir el? Çünkü artık videolarım on dakikanın daha üzerinde. Bunu söylemiştim, bir daha söylüyorum. Şimdi Dust iki mi oynayalım, ne oynayalım? Dust iki oynayalım ya. Dust iki çok klasik ve çok güzel. Umarım e, videonun içinde telefonum çalmaz. Arkadaşlarım çağırabilir belki. Çünkü onlarla beraber gideceğiz Deadpool'a. Gitmeyenler varsa da, da e, inşallah onlara da e, gitmelerini nasip eder Allah. Çünkü çok güzel bir film ya harbiden. Özellikle Marvel e, takipçileri için çok güzel ve başarılı bir film. Eh, şimdi. Hadi hadi hadi. Bu arada söyleyeyim bunu da, e, Deadpool artı on beş <laughs> söyleyeyim. Artı on sekiz artı on beş indirmişler. Bizim için baya güzel oldu bu. Şimdi bir dakika. Direkt A W P alalım zaten. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Hop. Neredesin lan? Yok. Sağda veya solda kimse yok. Bekleyelim. Oyun başlayacak. Şimdi hemen bir dakika. Çok güzel yerde doğduk. Tam yerinde doğdum. Hemen şuradan bakayım. Şunun doğmasını bekliyorum. Ölmedi lan. Heh, öldü. Bu arada bir dakika, biri var burada da. Onu da aldım. Çık oradan. Çık oradan. Oha lan, solda biri var. Onu da aldım. Aa, bunu alamam. Bunu alamam. Bu çok zor. Çok zor. Çok zor. Mermi de bitti. Sıçtım. Neyse. Bayağı. Aa, zaten asist yapmışız. Bu da güzel. Ee, birinciyiz. İyi ilerledik. Bakalım bir dakika. Oğlum. Hayır ya. Mouse takıldı ya. Elim terledi heyecandan. Şimdi bir dakika. Short'ta kimse yok sanırım. Ama buradan birisi gelmesi. Aa, bizim adammış. U S B zaten şey. Bunu öldürürsek artı on altı puan alacağız. Artı on altı puan diyorum. Artı altı puan. Tekrar biz yerimize gidelim.
Bir dakika, buradan umarım birileri geçer. Of, havada vurdum zannettim. Çık oradan yavrum. Sen gittin. Çık oradan. Orada kimse yok mu lan? Ha, bizim adammış. Bak şu an sağdan soldan birileri gelebilir, hiç şaşırmam. Çünkü benim burada olduğumu biliyor bir adam. Sen de gittin. Şu an kimse yok görünürde. Bakıyoruz. Bu kim lan? Bir dakika, bir dakika. Abi hayır, alamadım. O kadar adam aldım, bunu alamazsam harbiden yücüklü yumurta. Ay, yücüklü sumurta. What the fuck? Bir dakika, benim şu an silah değiştirmem lazım. Her zaman A W P ile oynayacağız diye bir şey yok. Biraz da çift Beretta mıdır? Neyle? Her neyse onunla oynayalım. Oha lan, bizim adam bizim adamlar buraya şey yapmış. Oha, çok uzaktan aldım lan. Alamayacağımı zannediyordum. Ne, short'tan birisi gelecek sanırım. Şuradan birisi gelecek. Öyle düşünüyorum. Bir dakika. Buradan birisinin gelmesini bekliyorum. Umarım gelirler. Aynen buradaymış. Öl artık. Heh. Şöyle bakalım. Şur-, şuraya bakalım. Burada kimse yok. Oha, ölmedi. Abi aa, öldürdüm sonunda. Orada kaç kişi var lan? İki, iki kişi varmış. Ben bir de kanı şey olarak gördüm. Adam olarak gördüm. Sağ. Yakışıklı. Bir dakika, şu an bizim adamlar long'u ve short'u ele geçirmiş durumda. Bizim adam bir yere sıkıyor ama kafadan acaba. Oha! Lan neredesin sen? Bir dakika, hemen şey alalım. Bu silahı alalım ve yardıralım long'a doğru. Çünkü bayağı bir kişi orada. Aldık onu. Abi onu nasıl alamadım? Kafasına kafasına sıktım onun. G G Smoke. Bak şu an çok tehlikeli bir durumdayız. Onu da aldım. Bir dakika, şu an bekleyeyim bir dakika. Buradan birisi gelecek sanırım. Aynen, bizim adam çatışıyor. Hayır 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 hayır. Abi hayır, mermi bitti. Mermi bitti ya. Neyse. Keşke onu bıçak alsaydım ya. Üzüldüm şu an. Onu da aldık. Şu an long'dan biri daha geliyor. Onu ben alamadım mı ya? Asist yazdı bana. O zaman bir dakika şöyle hemen mermiyi değiştirelim. Adam buraya basacak sanırım. İşte buraya geliyor. Buraya gelecekler. Buraya gelecekler. Biliyorum.
Bir dakika, şu an bayağı bir heyecanlandım. Abo, of, adam bana iyi vurdu. Biraz da bunu oynayalım. Abi adamlar, bir dakika o zaman A W P'ye geç, madem siz A W P kullanıyorsunuz. Bizim de A W P yeteneklerimiz var yani. Ha, sıçtık. Aferin sana. Oha, arkamda. Ha, bizimkiymiş. Şöyle bakıyorum arada arkada gelecekler mi diye. yüz altmış dört puanımız var aslında. Birinciliğe oynayabiliriz. Biraz iyi oynasak. Fazla da of of of. Abi hayır ya. Ben bu yucuklu yumurtadan ne çektim var ya. Abi bak, bir sağdan bir alttan. Şu an ağır sıçtık gençler. Çık oradan. Za. Onu alsaydım var ya. Çık hadi, çık hadi, çık hadi, çık hadi. Bir şey yok. Ha, bu arada C S G O'ya bir gigabyte bilmem kaç megabaytlık bir şey geldi. E, bir buçuk gigabyte of. E, bir güncelleme geldi. O güncelleme ile şöyle ellerimiz değişti zaten. Eller değişti. Sonra e, Türk şeye gelmiş. Türk map'i gelmiş. O map'in tanıtımını belki çekebilirim. Harbiden çok güzel bir map. Arçelik falan şeyi var. Spoiler vermeyeyim ama böyle a- of, adam mükemmel aldı ya. Böyle Arçelik dükkanı falan var. Oyuncakçı falan var. Abi nasıl almadım ben onu? Neyse, aldık şu an. Ee, işte dediğim gibi Türk e, haritası gelmiş. Onu da isterseniz çekebilirim. Ee, ama e, yani çoğunlukla çoğunlukla diyorum. Kesin demeyeyim de e, çekmeyi düşünüyorum harbiden. Çok güzel. Biraz gururlandım yani. Gururlanmadım değil açıkçası. Gerçekten C S G O gibi büyük bir oyunda Türk Türklerin de e, söz sahibi olması büyük bir avantaj bizim için. Çünkü bu oyunu harbiden bayağı Türk oynuyor. Oha, ölmedi. Abi kaç vurmuşum ben ona? kırk vurmuşum ya. Çünkü bayağı zıpladım. Hayvan gibi zıpladığım için aim düzgün alamadım. Bir şey yok burada. Rekabetçi videosu gelecek ama e, ben bir tane rekabetçi videosu çekmiştim. Harbiden çok kötü oynadım. Onun için çek, e, on, koymadım oyuna. Yani video e, YouTube'a koymadım daha doğrusu. Ama e, şu an bayağı bir alıştım C S G O'ya, bayağı iyi oynuyorum. Zaten montajını da yaptım. Ya yeter artık ha. Abi ölmedi. Lan bana nereden sıkıyorsun sen? Amvay. Bilerek öyle okudum da normalde İngilizce özürlü değilim.
Of. Abi sıkamadım. Bu mouse çok tutukluk yapıyor ya. Veya ben sıkamıyorum heyecandan. Sıkamadım ben heyecandan ya. Çünkü mouse Blue D, e, V beş boru değil. Burada da artistik yapmıyorum. Şey değil. Ego diyerek saymayın. Şimdi bak. Burada kimse var mı? Kimse yok. Hop, biri doğdu. Biri doğdu, biri doğdu. O. Abi hayır, bıçak atacak, bıçak atacak. Oh, atmadı. Lan ben bu yüzüklü yumurtadan ne çektirmişim ya. Bir dakika, burada birileri. Ya yeter artık ha. Heh. Şükür ya Rabbim ya. Yok kardeş, biz sıçtık, ağır sıçtık. Abi dördüncü mü beşinci mi neydik, şu an sondan birinciyiz, böyle bir şey yok ya. Abi hayır, bıçak atacak. Oğlum en başta hayvan gibi oynadım. Şimdi sıçtım. Bu yani. Bir dakika, o zaman benim yerim var burada. E, videodan önce biraz alıştırma yapmıştım. Ya, alıştırma derken biraz oynamıştım videoda iyice sıçmayayım diye. Ben seni oradan gördüm oğlum. Sen demek bana bıçak atarsın ha? Ağzına sıçtım seni. Bir dakika, buradan biri geldi. Of, onu da aldım. Anvay. <laughs> Ninja'ya gidelim. Abi hayır, Ninja'ya düştüm. Düşemedim pardon. Şimdi bak buradan birisi gelecek. Abi alamadım ama. Öl artık, öl artık ya. Neyse çünkü birini aldık, ondan sonra öldük. Ama biraz ilerlemem daha şey olur yani. Biraz ilerlersem. Of lan, adam önüme zıpladı. Onu da aldık. Ama A W P ile oynayalım biraz. Onu da aldık. Güzel. Arkada kimse var mı? O olama o of adam. Bu yucuklu sumurta. <laughs> Sucuklu yumurta diyeceğim artık ona lan. Çok e, demekte zorlanıyorum. Full e, pomp pompişle oynuyor sanırım. Oy, onu çok güzel aldık. Çık oradan. Çık oradan. Arkadan biri gelecek. Hissettim. Aa, fake oldum. Al onu sen. Al onu sen, adamsın. Aldı onu bizimki. Şimdi biz gidelim şöyle. Umarım arkamda kimse gelmez. Ben bu oyunda fazla arkama bakıyorum. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi hiçbir fikrim yok. Yorumlarda sö-, e, söylerseniz çok mutlu olurum. Arkama durmadan bakıyorum ama ben Nasrettin Hoca kazandı. Helal olsun diyelim. E, şöyle alttan da tebrikler diyeyim bir dakika. Tebrikler kardeşim. Bak bu arada bak şuradan, e, bize skin verdi ve rütbe atladık. Ha, bu arada arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video beğenseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.